Bakalım arkadaşlar. Perdenin yanına ne yenileyebiliriz?
Yastık TV sizin hayatınızı bitirecek.
Bakın şurada yeniliyor. Bir dakika, şu şeylere bakıyorum. Mermi olmaması lazım gerçekten.
Yastık TV hayatı bitirir, hayatı bitirir.
Bir şeyleri deneyecek yani. Seyirci yapmamız yandan böyle gelmeye çalışıyor.
Yastık TV hayatı bitirir, hayatı bitirir, hayatı bitirir.
Aa, bir dakika. Aynen, bir dakika. Perdeyle birleştirdik bakalım ne olacak ki acaba şu anda? Beynine bir tane çaktı arkadaşlar.
Yastık bilgi hayatı bilir, hayatı bilir, hayatı bilir.
5 dakika sonra diyor. Onun kafasında taş olacak. Oha.
Yastık TV hayatı bitirir, hayatı bitirir, hayatı bitirir.
Sopa kırılana kadar vurdu lan. Abi bizim adam çok acımasız bence. Poposuna soktu şimdi.
Yastık bilgi, bilgileri bilir, bilgileri kafasına sokmakla kalmaz.
Adam hiçbir şey olmamış gibi keyfine bakıyor arkadaşlar. Gerçekten efsane bir öldürüş yaptı oradan. Poposuna soktu görüyorsunuz. Poposu mu? Kafası burası ama poposuna soktu tam da tam ortasına arkadaşlar.
Ama sen öğrenmen gerek, bunları öğrenmen gerek.
Büyük ihtimalle çok acıtmıştır diye tahmin ediyorum şu anda ve uyuz oldum. Tamam, çok şeyini yaptım en azından babasını. Kim sokacak acaba?
Yastık Bilgi, Yastık TV kanalına abone olmayı unutmayın.
Oha! Lan bunu hiç beklemiyordum ha. Hangi silah seçecek? Oha oha. Mermi bitene kadar adamın yani hiçbir yeri kalmadı baksanıza abi.
Müzisyen Okan Nevzat, yapımcı Hakan Nevzat, koordinat Metin Ercan, sözler Okan Nevzat, müzik Yastık TV, yönetmen Selam Beytullah.
Tamam, hırsızları döversin anladım da bu kadar da olmaz ki hırsız arkadaşlar yani, değil mi? Alt tarafı bir hırsız ama biliyorsunuz bizim adam çok sevdiği izleyicilerden birisi. Şimdi seçecek arkadaşlar bir sürü bir şey yapmamız gerekiyor. Bakın. Gelecek yapsın gelecek bakın.
Bilin bunları, yapın her şeyi, abone olun.
Aa, bir dakika şimdi. Hem de bunu ne yapacağız? Abi. Sinek mi?